Askıda ekmek yerine askıda kitap projemizde benim fikrim şu yönde. Buradaki çocuklar gerekse kütüphane, gerekse kırtasiye yönünden zaten çok zenginler. İstedikleri zaman istedikleri kitapları maddi bir miktar vermeden kütüphaneden alabiliyorlar. Ama köydeki çocuklar ulaşım zorluğundan dolayı sürekli Tavşanlı'ya, yani merkeze gelip gidemiyorlar. Bu yüzden çocuklarımız zorluk çekiyor. Ve bu askıda kitap projemizde çocuklara yardım etmek gibi bir fikrim var.
Bence de.
Güzel bir fikir bence de.
Güzel bir afiş hazırlayalım.
Hı hı.
Sonra belirli yerlere asarız bunu.
Tabii.
Tamam.
Annem afiş hazırlamaya başlayalım.
Aynen. Başla.
Aynen. Benimki bitti, sizinki?
Bizimki de bitti.
Sayılır.
Benimki de bitti.
Güzel bence.
Bence de güzel.
Bence de güzel. Benimki de böyle.
Göster
<laughs>
Böyle.
Benimki.
Benimki de böyle.
Benimki de şöyle bir şey.
Güzel.
İyi o zaman seninkini yapalım.
Değil mi?
Aynen. Tamamdır o zaman. Elinize sağlık.